Merhaba, hoş geldiniz. Muhteşem bir bisküvi tatlısı tarifim var. Buyurun yapılışına başlayalım. 1 litre sütü tencereye aldım. Üzerine 3 yemek kaşığı un ve 3 yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Yemek kaşığı ölçüsünü çok tepeleme olmayacak şekilde kullandım. Güzelce hiç topak kalmayıncaya kadar karıştırıp ocağa alıyorum. Kaynayıncaya kadar devamlı karıştırarak pişiriyorum. Kaynamaya başladıktan sonra 1 yemek kaşığı tereyağı ve 1-2 damla vanilya özütü ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum ve tereyağı eriyene kadar 1-2 dakika kadar pişiriyorum. Muhteşem kıvamlı sakız gibi bir krema elde ettim. Ocaktan alıp kremayı ılımaya bırakıyorum. Ilınan kremayı tekrar çırpıyorum. Bir poşette krem şanti ekleyip mikserle 1-2 dakika güzelce çırpıyorum. 2 paket kakaolu bisküviyi büyük boy borcama dizdim. Çırptığım kremayı bisküvilerin üzerine döküyorum. Kaşıkla güzelce düzledikten sonra pasta sıvama aparatıyla daha düzgün bir görünüm elde etmek için tekrardan düzeltiyorum. Tüm videolarımda açıklamalar kısmına malzeme listesini yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Muhteşem bir bisküvi tatlısı oluyor. Krema tamamen soğurken çikolata sosunu yapıyorum. Sosu için 2,5 su bardağı sütü ve 1 paket hazır çikolatalı sosu sos tenceresine alıyorum ve arkasında yazdığı şekilde pişiriyorum.
Çikolata sosu piştikten sonra kremanın üzerine çikolata sosunu döküyorum. Beyaz kremanın tamamen soğumuş olması gerekiyor. Tamamen soğumadan çikolata sosunu dökersek erir ve birbirlerine karışırlar ve bu da hoş bir görüntü oluşturmaz. Çikolata sosunu döktükten sonra kaşıkla düzlüyorum. 1 su bardağı Hindistan cevizine 3 yemek kaşığı kakao karıştırdım. Tatlının üzerini kakao ve Hindistan cevizi karışımıyla kaplıyorum. Kakaolu Hindistan cevizi karışımının tamamını kullanıyorum. Üzerini tamamen kapladıktan sonra tatlıyı mutlaka bir gece buzdolabında bekletiyorum. Bir gece bekledikten sonra muhteşem tatlı hazır. Görüntüsü harika, lezzeti harika, kıvamı harika. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.